Bakın AKP kasıtlı bir şekilde bu toplumu ahlaksızlaştırdı. Yani bu ülkede artık dürüst ve namuslu olmak suçken hırsız olmak kahramanlık. Eğer bu ülkede artık git topluma bak, mesela bana mesaj atıyorlar. Ya da çevremde beni tanıyan insanlar söylüyor. Sen diyor röportajları yaparken diyor hiç para alıyor musun? Diyorum ki hiç böyle bir talebim olmuyor açıkçası. Yani işte senin sırtından dünyanın parasını kazanıyorlar falan. Diyorum ki her şey param. Benim önceliğim hayatta hiçbir zaman para değil ki. İlkesel yaşamak, onurlu bir şekilde yaşamak istiyorum. Tamam mı? Ya insanların bu ülkede artık şu var yani hırsız değilsen keriz diyorlar. Bana şey diyorlar mesela ne kadar keriz adamsın lan sen diyorlar ya. Ya Deniz bu fikir için idama yürümüş ya. Benim ne haddime onun fikrini parayla satmak. Bu kadar onursuzca bir şey olur mu? Bu onursuzca bir davranıştır. Bu etik değildir yani. Bu uğurda Ulaş canını vermiş. Sinan Cemgir'in vücudundaki kurşunları sayamazsın bile. 6 dil biliyordu Sinan Cemgir. 6 dil biliyordu. Mücadele ettiği köylüler onu şikayet etti. Vücudunda sayısız kurşun çıktı. Ne haddime benim Sinan'ın fikirlerini paraya çevirmek ya. Bundan bir çıkar elde etmek.
Şey gibi.
İzmir'de 5 tane çocuğunu kaybetmiş yanarak, en büyüğü 5 yaşında olmak üzere yanarak kaybetmiş bir anneye, bir anneden rant beklemek, çıkar için onlara siyaset yapmak. Ya ne haddimize bizim ya. Biz diyoruz her şey onların olacak diyoruz. Onlar hakkını söke söke alacak diyoruz, almalı diyoruz. Bizimle birlikte, hep birlikte. Bunu söylüyoruz. Üreten biziz. Biz üretiyorsak üretim araçları da bizim olmalıdır diyoruz.
Bir inşaat üretiyorsunuz sen ve arkadaşların.
Evet. Evet, evet.
Günlük ücret alıyorsunuz.
Evet.
4 arkadaşınız ürettiğiniz 3+1'i bir yıl getir, bir yıllık gelirinizi alabilir misiniz?
Mümkün değil. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Geçenlerde bizim bir köylümüz Esenyurt'tan. Yani Esenyurt'ta biliyorsun artık uluslararası arenaya dönüştü. Evet. Git tanı yok yok. Her şey var orada. Bir daire aldı hocam. 3 milyon 800 bin. Düşün yani Esenyurt. Bir de Sarıgazi'yi düşün. Burada 5 milyondan başlar.
Tabii.
Sıfır bina.
Tuzla sahile yakın bir yerde 3+1 9, 10, 11.
Buyur. Ya biz peki ben sana bir şey söyleyeyim hocam. Şimdi ben her akşam benim çok standart bir hayatım vardır. Pazar günlerini çocuklarıma, aileme ayırırım, evime ayırırım. Her akşam işten gelirim. Benim kahve kültürüm falan yoktur. Sevmedim bir türlü öyle okey oynayayım, zaman geçireyim. Böyle şeylerim yok. Ben her akşam işten gelirim hocam, eve giderim. İki ekmeğimi alır, evime giderim. Tamam mı? Gün sabah benim için 5 çeyrekte başlar. Tamam mı? Ta akşam 5'e kadar durmadan çalışıyoruz. Yani molaları saymazsak. Ve inşaat da bilirsin ki insan gücüne dayalı ve zor bir iş yani.
Ağır bir iş. Bazen gerçekten insan o kadar yoruluyor ki yani bazen oğlum benimle oynamak istiyor ki ben oğluma biraz fazla düşkünüm. Oynamak istiyor artık, diyorum ki Umut biraz artık bir sal beni diyorum, yorgunum diyorum. Çocuğuna zaman ayıramıyorsun. Burak çalıştı, evine ekmeğini getirdi, tamam aşı da kaynadı, tamam. Tamam da hocam yani Burak'ın bir evi olmasın mı yani? Burak niye çalışıyor o zaman? Ben midem için çalışmayı kendime yediremem yani. Bu bana çok abes, çok böyle çirkin geliyor ya. Bir insan bütün yaşamını midesi üstüne kurgulayamaz ki. Bakın ben ömrümün son 5-6 senesini özellikle çok zorlu, hani maddi olarak değil ama manevi olarak çok zor koşullar yaşadım. Çok çok sıkıntılı şeyler yaşadım. Psikolojim, mentalitem çöktü belki de. Zaman zaman baş edemediğim zamanlar oldu. Ben çocuğumun aynı travmalarını yaşamasını istemem. Ben ona iyi bir gelecek bırakmak istiyorum. Şöyle ama mesela ona gayrimenkuller zinciri işte ya da gemiler filosu, gemi filoları falan bırakmak istemiyorum.
Gemi var, gemicik var ama küçük bir gemicik olmaz mı?
Yani o yüzden umut vari olamıyor insan yani. Gerçekçi olmakta fayda buluyorum. Zaten bu ülkenin önce bir gerçekliğe ihtiyacı var. Önce şapkasını önüne eğecek, lan ne oluyor falan deyip bir silkelenip kendine gelecek. Ondan sonra umut için bir şeyler konuşabiliriz yani. Ama şu an umut vaat edemem yani bu topluma. Umut vaat edilmiyor. Bakın. Bu toplum siyasetle çürütülmüş hocam. Hele bu AKP döneminde pik yapmış. Bakın. Ben hayatımın sonu sana dedim ya az önce işte 3-5 senesi çok kötüydü manevi olarak. Ben maddi olarak hiçbir zaman çok öyle aman aman bir şey yaşamadım. Kendime güvenirim, mesleğim var, çalışırım, ederim, iş bulurum. Şu bu. Bizim toplumumuz bir kere şunu bilmeli. Bu ülkedeki insanların sorunu etnik ya da mezhepsel değil. Bu kere bu gerçekle yüzleşmeli. Bakın, bu ülkede herkes Kürtçe konuşsa, herkes Kürt olsun. Herkes Kürtçe konuşsun. Sorun çözülmeyecek. Bu ülkedeki herkes Türk oğlu Türk olsun. Sorun çözülmeyecek hocam. Çözülmeyecek. Birbirimizi farklılıklarımızla sevmek zorundayız. Bakın, sevmesek dahi saygı duymak zorundayız. Yani Konfüçyüs der yani, eğer saygıyı bilseydik yeryüzünde savaş olmazdı. Birbirimize saygılı olmak zorundayız. Birbirimizin hakkını ve hukukunu korumak zorundayız. Tamam mı? Yani biz kimliklerimizi, dilimizi, dinimizi, bunların kavgasını bir tarafa bırak. Bakın insanlar benim gözümde. Bak ben her şeyden önce, ben üst kimlik olarak şunu söylerim her zaman. İnsan. Üst kimlik insan. Biz insanız her şeyden evvel. Tamam mı? Ondan sonra işte içine doğduğumuz sistem bize bir dil empoze etmiş, bir inanç empoze etmiş, ismimizi vermiş. Zerre fikrimiz yok yani. Biliyorsun yani şimdi İnsanlar ikiye ayrılır. İyiler vardır ve kötüler vardır. Bakın bir ailede doğarsın, büyürsün, bir kardeşinle bile geçinemezsin ya bazen. Kötüdür. Sen iyisindir, o kötüdür. Seni kullanır. Sen iyi niyetini suistimal eder. Seni kullanır, ne bileyim sana kötülük yapmak ister. Ya sen ya ailenden biri ya mesela yani. Sen ayağına taş değsin ister. Başına bir şey gelsin ister. Ailenden biri. Aynı dili konuştuğun, aynı anadan babadan olduğun. Bir de bunu toplumsal boyutta düşün. Hocam insan ikiye ayrılır. İyiler vardır ve kötüler vardır. Ben diyorum ki iyiler kazansın. Gelin iyiler bir yerde birleşsin diyorum. İyilik kazansın. Bunun peşindeyiz. Bunun amacı, bak bir sosyalistim. Sosyalist olmamdaki en ana faktörlerden biri de şudur. Yani sosyalizm tamamen emek üzerine inşa bir ideolojidir. Ama ben kimseye sosyalizmi dayatmıyorum. Buna da karşıyım aynı zamanda. Yani bunu da, yani çünkü bir insan düşünüp kendisi karar verme. Dayatmak çok farklı bir şey. Tamam mı? Ama bir de bunu kalkıp insanların anlayabileceği şekilde anlatıp onları etkilemek farklı bir şey. Tercih çok farklı bir şey yani. Tamam mı? Yani benim bir Burak abim var. Adaşız. Türkiye İşçi Partili çok değerli bir abi. Ben çok severim kendisini. Bugün o bir tweet atmıştı işte. Sosyalizmi şöyle açıklamıştı. Bence çok güzeldi. Ben açıkçası etkilendim. Selam olsun kendisine. Şey demişti. Kiraz mevsiminde insanlar kiraz yiyebilirse bu sosyalizmdir demişti. Bence oldukça üstüne düşünülecek bir şeydir. Ama bunu da dayatmıyoruz. Biz diyoruz ki abi en iyi yaşam koşulu, insanca yaşam. Gelin hep birlikte toplayalım. Fikirlerimiz tartışsın. Fikirlerimiz tartışsın. Tartışalım. En iyisi için ama. Yani İran olmak istemeyelim ama bir Norveç olmak isteyelim lütfen artık yani. Yani bir İsviçre falan olmak isteyelim yani.
Burak, kameramanım ilgiyle ve gülerek takip ediyor. Şöyle.
Ya ben böyle konuşunca da öfkeleniyorum, tamam mı? Eli ayağım titriyor yani sinirden.
Öfkelemiyor. Şimdi sevgili Burak, bir anlığına bir devrim oldu. Seçim oldu. Akil adamlar geldi vesaire bir yönetim oldu. Her neyse. Şöyle bir baktılar, yaklaşık 24 bin hakim savcı var. Belki 30 bin oldu. Ve bunların çok büyük bir çoğunluğu az önce dediğim gibi alındı. Onun dayısı, bunun bilmem nesi çok da büyük yeterlilikle alınmadı. Bu aynı zamanda bürokrasi için de geçerli. Bu aynı zamanda efendim Spor Bakanlığı için de geçerli. Çevre Bakanlığı için bir sürü kadrolar böyle liyakatsiz alındı. Ve bir şekilde hukuki olarak alındı. Sınava girdi, yasal olarak alındı. Mülakatta bir yasal zemine bağlı sonuç olarak. Ne yapacak bu yönetim? 25 bin hakime kusura bakmayın içlerinden bir kısmına diyelim. Kusura bakmayın kardeşim, siz yani layık değilsiniz. Hukukun dışına çıkıp siz işinize ne diyoruz mu diyecek.
Hocam dayısıyla bir yere gelmişse, Çalıp gelmişse onu revize edeceksin. Ama bizim şu anda yoğunlaşmamız gereken artık gelecek nesilleri yetiştirmek olmalı. Bizim en az 4 kuşağa ihtiyacımız var yani. Aklı hür, irfanı hür, vicdanı hür. 4 nesle ihtiyacımız var. Ancak o zaman kurtuluş olur. Yani zaten bu olandan artık umudu kes. O bitti o. O gitti. Bari şu yeri kalanlar zehirlenmesin. Bak şimdi bugünün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin. Biz tarikatlarla ve cemaatlerle diyor sözleşme imzalıyoruz diyor. Hocam bilimden uzaklaşıyoruz, hayatın gerçekliğinden uzaklaşıyoruz yani. Tarikatların ve cemaatlerin böyle iğnelediği bir eğitim sistemi inşa ediyoruz. Ya akıllı tahtamız olmasıyla övünüyoruz ama akıllı nesil bırakmadık yani. Akıllı tahta adam onunla övünüyor ya. Ya şöyle düşün. Ülkende dünyanın her yerinde okulların sayısının çok olması eğitim seviyesinin çok kaliteli olduğu anlamına gelmez ki. Hocam yani kusura bakmasın, ben inşaatçıysam inşaatçı olmalıyım. Yani aklım çalışmıyorsa inşaatçı olacağım. Ya pardon. Öyle değil mi şimdi inşaatçı arkadaşlar gocunmasın. Ya benim okuma kabiliyetim yoksa, eğitim hani ne bileyim bir matematik kabiliyetim yoksa, bir fizik kabiliyetim yoksa ben de yapabileceğim işi yaparım. Eğitim buna zaten eğitim seni buna teşvik etmeli. Yani bu ülkenin teknik eleman sorunu da var. Bu da bir gerçeklik.
Zorla millete fen bilgisi öğretmek.
Ya zorla. Ya hocam mesela ya kafası hani bir yeteri kadar buna yatkın olmayan adamı zorla da dahi yapmanın bir anlamı yok ki. Ya şu an bu ülkedeki profesörlerin %80'inin hocam dünya çapında bir kabul görmüşlüğü yok. Bir gerçeklikleri yok. Ya Yusuf Tekin sırf profesör unvanı alsın diye özel yasa çıkardılar gece yarısı ya. Böyle bir adam bakan olduğu bir yerde sen nasıl bir nesil yetiştirebilirsin? Bakın gelecek nesil nasıl yetişir? Yahu biz hep zenginleşerek gelen nesillerdik. Mesela babam sana giderken bir ev bırakırdı ama artık ben giderken umuda muhtemelen yüklü bir borç bırakacağım. Nesil fakirlikle hayata başlıyor. Düşünebiliyor musun? Fakirlikle işe başlıyor abi. Ya böyle bir de eğitim. Ya bir ülkeyi inşa edecek olan en ana faktör eğitimdir. Biz bunu yok ettik ya. Bunu yok ettik. Ya Fox TV kameramanı hatırlarsınız. Fox TV bundan ceza aldı. Bir tane kimdi o ya? Belki bilirsiniz, bilmiyorum. Size denk... Adamın WhatsApp mesajını kameraman görüntülemiş ama torpil istemiş biri.
Bir Adalet Bakanı'nın mesajını galiba.
Değil mi, değil mi? Oydu yani. Ya adam torpil istemiş. Düşünebiliyor musun? Bu milyonlarca insanın gözü önünde yapıldı, ifşa edildi ama unutuldu.
Kişisel veri dediler.
Ama unutuldu gitti. Unutuldu gitti abi. Mesela işte ATV her gün işte kaynanasını alıp kaçıp hamile bırakan, baldızından 3 çocuk yapan, işte bilmem kimle nasıl bir ilişkisi olan garip, saçma, ahlaksız programlar yapıyor. Sorun yok. Halk TV gitmiş Saraçhane'den bir olay paylaşmış abi. Görüntü paylaşmış. Bugün 10 gün. Bu arada ben Halk TV'de çok izlemem.
Yani açık söylemek gerekirse bir eleştiri yapayım burada da. Yani o da CHP'nin A Haber'i gibi. Geri kalan hiçbir siyasetçiye söz hakkı vermiyor çünkü. Abi 10 gün 10 gün ekran karartma cezası yedi. Düşün ya, Yeni Akit ya Ferdi Zeyrek. Işıklarda uyusun. Allah rahmet eylesin. Garibimi kaybettik biliyorsun yani. Allah rahmet eylesin. Akit miydi o? Akit diye bir gazete var biliyorsun. Gerici yobaz bir gazete.
Çarpıldı.
Evet, onların hepsinin müebbetlik hapis böyle yemesi lazım falan yani. Onların hepsi müebbetlik onu yazarları falan. Neyse abi.
Sinirleniyor.
Ferdi Zeyrek çarpıldı diye bir başlık atmıştı gazetelerinde. Düşünebiliyor musun? İğrenç bir yorum. Ya mesela Ferdi Zeyrek'in kızının çığlıkları yani kulağımda yankılanır benim. Ben çok etkilenirim böyle şeylerden. Neyse. Abi Tele1 bir haber yapmış. Tamam mı? Merdan Yanardağ kanalı. Ben Merdan abiyi de çok severim. Demiş ki işte Akit böyle bir başlık attı. İşte yorumlamışlar bu kötüdür şu. Abi Yeni Akit ceza yemedi ama Tele1'e ceza verdiler bugün. Akit'i eleştiriyor diye. Bizim vardığımız sistem bu hocam yani. Çürümüşlük. Bak bir ülkedeki işte RTÜK düşünebiliyor musun ya? Yani sokak röportajı yapmayı, bu işi meslek edinmiş insanlar var. Yani bunu sizin için söylemiyorum. Siz bir anda böyle sokakta karşılaştık, tanıştık. Sizi öyle gördüm, tanıdım. Siz bu işi meslek edinmişsiniz ya da edinmemişsiniz. Beni ilgilendirmiyor. Ama bu işi meslek edinmiş insanların olduğunu biliyorum. Ya RTÜK işini gücünü bıraktı. Sırf siz hani böyle kitlelere ulaşıyor diye bu yayınlar abi işini gücünü bıraktı abi adam hiç hakkı olmamasına rağmen sizin kanallarınızı takibe alıyor. Ne alaka ya? Bu adam tarafsız gazetecilik, tarafsız yargı, tarafsız medyayı inşa edecek adam. Çıkıp diyor ki Cumhurbaşkanı'nın her sözü bizim için emirdir diyor. Böyle bir adam nasıl tarafsız olabilir abi? Bu ülke tarafsızlık ilkesini yuttu, yedi, bitirdi ya. Yedi bitirdi. Ya abi taş olsa çatlar diyorum ya sana ya. Bu olana bir tane taş olsa çatlar. Ya olmuyor ha. Olmuyor. Hala birbirimizin kuyusunu kazmakla meşgulüz. Hala birbirimizi yok etmekle meşgulüz. Ya yapmayın. Kardeş siz mi birbirinizi yarattınız abi ya? Siz mi birbirinizi yarattınız? Bakın bizim en büyük gayemiz insan olabilmek ve insanca yaşayabilmek olmalı. Ya bu ülkede Allahu Ekber deyip diri diri insan yakan gördük biz ya. Cuma namazından çıkıp insan yakan gördük. Bugün toplum o zihniyetler tarafından yönetiliyor. O madımağı yakan adam özel bir afla affedildi ya. Ya domuz bağıyla insan öldüren Hizbullahçılar affedildi kardeş.
Mecliste adamlar.
Meclise girdiler ya. Radikal İslamcı çizgi. Ya Allahu Ekber dediler, diri diri insan yaktılar ya. Bakın en çok da hani Aziz Nesin, ben Aziz Nesin rahmetle anıyorum.
Ben de.
Aziz Nesin bir iş adamı bir gün gidiyor. Hani dinsiz bu adam biliyorsun değil mi? Hani toplumun en çok linç ettiği nokta.
Aziz Nesin'i bir gün bir iş adamı, yine böyle bağnaz, yobaz, gerici, alçak bir adam. Bir gazeteye, lütfen burayı kesme. Bir gazeteye bir ilan veriyor. Yok mu şu şerefsizi öldürecek biri? 250 milyon TL, yani 250 milyar o dönem, hani o eski para birimiyle ödül cezası, ödül vereceğim diyor ben ona. Onu vuracak biri yok. Aziz Nesin ertesi gün. Biliyorsun Aziz Nesin'in çocuk esirgeme kurumları vardı. Kimsesiz çocuklara ev sahipliği yap. Aziz Nesin
Silivri'de ya da Çatalca'da var galiba.
evet, dinsiz ama dinsiz ya hani. Yaşam hakkı yok tabii. Neyse. Abi Aziz Nesin ertesi gün o gazeteye şöyle bir ilan verdi. Sevgili kardeşim dedi, hiç zahmet çekme, kiralık katil arama dedi. Sen o parayı benim çocuklarıma bağışla. Söz veriyorum ben kafama sıkacağım dedi. Kim şimdi daha insan? Aziz Nesin, dinsiz Aziz Nesin mi? Yoksa o Allahçı, yobazcı, gerici mi? Kim? Bakın mesela hani inançlı insanlarımızın, yani biz insanlara inançsız olun demiyoruz ki hocam. Yani Spinoza'nın da dediği gibi bakın biz insanlara düşünerek inanın diyoruz. İnançsız olun demiyoruz. Düşünerek inanın. Tamam mı? Bakın biz bugün dinsizlikle vuruluyoruz, şunla vuruluruz, bununla vuruluruz, saldırılırız falan filan. Hocam İslam'a bu dünyada en çok zarar veren siyasal İslam ve radikal İslamcılardır. Bakın Cübbeli Ahmet'in İslam'a yarattığı tahribatı ben yaratamam. Çünkü ben insanların inançlarına da aynı zamanda çok saygılı davranırım. Yani hiç kimsenin namazından, niyazından işte ya da ezan sesinden rahatsız olmak gibi bir durumun benim söz konusu olamaz. Çünkü eğer kendime saygı istiyorsam aynı saygıyı göstermem de gerekir. Değil mi? Ya ama bu toplum işte bunu anlamıyor. Bakın sol, sosyalist, komünistler hep dinsiz diye yaftalanır. Vay sizi gidi hainler vay falan. Hocam bizim İslam'a biz zararımız ya da derdimiz yok ki. İslam'la bir derdimiz yok. Biz İslam'la kavga etmiyoruz. Biz onun sırtından insanları dolandıran, çalan, çırpanla kavga ediyoruz. Ve bir inançlı insanların bir öz eleştiri yapmasını istiyorum. Şöyle bir düşünün. Tarikatlar ve cemaatler ya da siyasette işte dini kullananlar mı İslam'a çok zarar veriyor? Yoksa Aziz Nesin mi?
Aziz Nesinler.
Bakın Aziz Nesin'in son sözü de şu olmuştur hatta, yani bana bir mezar yapmayın demiş. Çocukların oynadığı bir yere gömün beni demiş. Çocuklar üstümde oynasın demiş Aziz Nesin. Bu Aziz Nesin o cenneti en çok hak eden adamdır.
Katılıyorum. Sen katılıyor musun? O da katılıyor.
Yani
Sevgili Burak, sana...
bir de bir şey, kusura bakma.
Tabii.
Abi öbür dünyanın cenneti için mangalda kül bırakmayan sevgili inançlı, gerçekten bütün bu ülkenin halklarına sesleniyorum. Önce yaşadığınız yeri cennete çevirin.
Gidince bir de hiçbir şey tahmin
Gidince artık görürsünüz.
Orada da tabii rahatı isteyebilirsiniz yani. Ama önce burada bir rahat edin. Burada burayı bir güzelleştirelim abi biz. Ondan sonra öbür dünyada o artık bizle Allah'ın arasında. Ona kimsenin kulun karışmasına gerek yok. Bırakalım da insanlar cennette mi cehennemde mi yanmak istiyor, ya cennete mi gitmek istiyor ya da cehennemde mi yanmak istiyor. Ona Allah karar versin. Siz bir zahmet karışmayın. İnsanların inançlarına falan filan.
Bu arada kendimle ilgili bir haber vermek istedim. Nedense böyle aklıma geldi sevgili Burak. İstanbul Barosu'na avukatlık ruhsatı için başvurdum. Biliyorsunuz ben Marmara Hukuk 2008 mezunuyum ama siyasi davalardan dolayı 9 yıldır mesleğimi icra edemiyordum. Ben de diplomasızdım sevgili Ekrem İmamoğlu ve sevgili CHP'liler. Keşke ben ve benim gibi birçok diploması elinden alınanlara ana muhalefet partisi olarak daha güçlü ses çıkarsaydınız. Hatta hiç ses çıkarmadınız. Kısmen Kılıçdaroğlu Mayıs seçimlerinde hafif böyle ses çıkardı ve bugün geldiğimiz noktada onunla bir proje olabilme ihtimalinin güçlendiğini gördük. Sevgili Burak, avukat oluyorum.
Oluyor musun?
Kısmet olursa.
Çok sevinirim. Hakkında hayırlısı olsun.
Kısmet olursa.
Hakkında hayırlısı olsun.
Yani artık sadece sana dava açarlarsa bu röportajlarda ben de seni savunurum avukatın olarak.
Çok teşekkür ederim ama bir şöyle
Ancak birleştirip açarlarsa menfaat çatışmasından dolayı ikimizi savunamam.
Uğur arkadaş hakkında hayırlısı olsun. Çok sevinirim gerçekten.
Eyvallah.
Ben isterim ki bütün insanlar, çok isterim, çok sevindim.
Hakkımdaki dosya bozuldu.
Şimdi herkes mesleğini icra etsin. Bak ben bir inşaatçıyım yani. Ben inşaat yapayım abi. Tamam, ben inşaat yapayım. Mesela hani bana da bazen gelip böyle diyorlar ya, ya bir parti kur da işte siyaset yapalım falan. Tabii insanlar iltifat ediyor, çok sağ olsunlar ama hiç öyle bir gayem yok. Bak benim Türkiye İşçi Partisi'yleyim, onlarla birlikte yol alıyorum, onlarla örgütleniyorum, mücadele ediyorum. Asla siyasi bir çıkar peşinde değil.
Evet.
Bak çünkü ben halimden memnun biriyim.
Bunu çok iyi biliyoruz. Yani yakinen biz de hani çağırdığımız zaman Burak bir röportaj yapalım, talep var dediğimiz zaman.
Çünkü röportajında çay ısmarladı. Onu bile yaptı.
Evet, ben çay ısmarlama olayını 3. 4. 5. röportajda sevgili kıymetli eşimin yönlendirmesiyle yaptım. Yani bir çayımız geçiyor Burak.
Canınız sağ olsun.
Burak bu arada inşaatçıyım diyorsun. Örnek vereyim dostum. Keşke araba tamircisi olsaydık.
Ya vallahi aslında babam talep etti böyle bir şey <laughs> benden. Ama şimdi şöyle hocam, yani insan köküne doğru evriliyorsun yani.
Çok güzel para kazanıyorlar. Evet.
Babam bir inşaatçıydı, amcalarım inşaatçıydı. Görmüşsün. Onların seçtiği yoldan gitmişsin. Çok da tercih. Şimdi bir de şöyleydi hocam yani. Gurbetçiydik biz. Ya bir pastanede mesela ben bir börek poğaça ustası olmayı çok isterdim. Çünkü önü açık bir meslek. Hani burada öğrenirsin poğaça börek yapmayı, gidersin şurada bir dükkan açabilirsin.
Evet.
Ama mesela inşaat öyle değil ama. Yani şurada alçı öğren gidip orada o olmuyor yani. O olmuyor.
Dostum.
Kendi işini kurma açısından. Ama gurbetçisin, kalacak yer yok. İnşaatta kalacak yer var.
Ha.
Ama biz en çok o yüzden tercih ediyorduk yani.
Dostum valla Tokat Yeşilyurt'ta benim ilçeme 18 kilometre uzaklıkta bir yerde bir tamirci bir arkadaş var. Benden 2 yaş küçük. Bildiğin randevuyla çalışıyor ve Avrupa'dan da gelen gurbetçiler aracını ona getiriyor. Çok iyi bir usta. Ben de öyle olduğuna inanıyorum.
Allah daha çok versin. Kazandığı parayı tahmin ettim şöyle bir. Müthiş çalışıyor. Yemin ediyorum savcı olmaktansa bazen diyorum bir oto tamircisi mi olsaydım?
Hocam herkes emeğinin karşılığını alsın. Herkes hak ettiğini, emeğinin, alın terinin karşılığını alsın tabii. Yani bu mesleklerde var tabii. Hele şu oto tamircilik benim için çok büyük bir zanaat. Yani ama benim kafam çalışırdı o anahtar işte açma biçme. Biz şimdi köyde traktörle de çok haşır neşir olurduk. Tarım işi yaptığımız için tarım aletleriyle de çok haşır neşirdik. Çok meraklıydım aslında.
Keşke olsaymış.
Çok keşke olsaydı.
Dostum üniversitede bir iktisat hocam vardı. Şey demişti. Türkiye'de idealist olmak işin sonunda ahvah etmektir. Harika bir cümle. Biz onu anlamadık o zaman. Hem 28 Şubat'ı görüp hem de muhafazakar bir çevreden geldiğimiz için zannediyorduk ki Marmara Hukuk'taki kürsülerin hepsi dinsiz hocalarla dolu. Pek bulaşmayalım, pek dinlemeyelim, bu ne diyor falan. Çünkü köyden geldik, çocuktuk yani. Doğruymuş. Türkiye'de idealist bir hukukçu, idealist bir bürokrat, idealist bir efendim futbolcu olmak ya da şarkıcı olmak. İşin sonunda ahvah etmek.
Evet. Evet. Türkiye'de en zor şey odur. Bakın Türkiye'de en zor şey dürüst ve namuslu olmaktır. En büyük suçtur, pardon. En büyük suçtur. Türkiye'de en büyük suç onurlu olmaktır. Onursuzsanız, haysiyetiniz yoksa sizden kralı da yok. Şimdi toplumu, şu toplumun, hocam bak, kültürel bir devrim yapamamışız yani. Anladın mı? Rönesans bizi teğet geçmemiş yani. Rönesans bizi hiç umursamamış. O kadar uzağız ki Rönesans. Yaşamamışız. Şimdi Rönesans'ın devrimlerini Avrupa 200 yılda tamamlayabilmiş. Biz bir cumhuriyet 15 sene içinde bir şeyler yapmaya çalışmışız. Sonra tekrar siyasal İslamcıların tek eline geçmiş ülke falan. Kültürel bir devrim yapamamışız. Gelişememişiz. Gelişememişiz hocam. Ahlaki açıdan gelişememişiz. Biz ayıbı, günahı bilmiyoruz. Tamam mı? Bakın çocuklarınızla ben şunu da size tavsiye ediyorum yani. Tavsiye ederken hani benim düşüncem şu. Çocuklarınıza günahtan önce ayıbı öğretin. Çünkü ayıbı bilmeyen günahla ilgilenmez. Tamam mı? Bugün çok çok büyük bir hırsız, çok inançlı bir insan olabilir. Ama ayıbı bilmek. Bütün mesele bu. Yani biz ayıbı bilen bir toplum değiliz.
Ya da hırsıza okey veren.
Ya hocam bu ülkede yani bir ülkenin yani şu, düşün yani bu ülkede Kurtlar Vadisi Perşembe günü çıktığı zaman sokakta kimse kalmıyordu. Şimdi bu ülkede ne bekliyoruz?
Mafyayı seviyordu.
Bak şimdi git Total'de izlenmelere bak. En çok mafya filmleri izlenir yani.
Hala izleyenler var diyor, beni gösteriyor.
Bak Adana'da Adana 01 diye bir YouTube kanalı dizi şeyi mi çekildi abi.
Serseri vari tiplemeler.
Şu andaki işte mesela şu çeteleşmenin önünü açtı bu bak. Şimdi şu böyle bol paçalar, garip bir tıraş şekilleri sokakta geziyorlar falan filan. Yani bir toplum şunu izliyorsa ne vaat edebilir hocam yani? Bilim kurgu nedir sor bakayım, biliyor musun? Bir bilim kurgu yapalım hadi. Demezler. Değil mi? Mesela şimdi ya Fatih Sultan Mehmet'in dizisini çekmişler.
Öyle geçenlerde tesadüfen denk geldi. Tamam mı? Abi şöyle biraz izledim de yani abi yani ya bu kadar anlamından kopuk, bu kadar çarpık bir tarih olamaz. Bak ben bir gün neye şahit oldum? Bak şimdi aklıma geldi. Bir gün inşaatta çalışıyorum abi ben. Şöyle ben şu odadayım, iki tane elektrikçi arkadaş da şurada. Tamam, ben tadilat, tamir, mamir işleri yapıyorum bir otelde. İki elektrikçi böyle harıl harıl tartışıyor. Harıl harıl, tamam mı? Şimdi ben Moğol tarihine biraz meraklıyımdır. Okudum da yani biraz. Abi o diyor ki gördün mü diyor Ertuğrul diyor nasıl Noyan'ı öldürdü diyor. Bahsettiği kişi bu arada Baycu Noyan yani. Moğolların en büyük komutanlarından biridir. Baycu Noyan. Şimdi Hülagi döneminde falan. Abi o diyor ki vay diyor sen gördün mü diyor Ertuğrul diyor nasıl öldürdü diyor onu falan filan. Böyle konuş ama nasıl diyor. Ah diyor Ertuğrul Gazi ah diyor. Nasıl diyor vuruyor. Ben de gittim arkadaşlara böyle dayanamadım ama yani. Gittim dedim sizi dedim şu Baycu Noyan'dan mı bahsediyorsun? Dedi he abi dedi ya. Dedim onu Ertuğrul mu öldürmüş? Ya abi dedi dizide öyle anlatıyorlar. Bizim Ertuğrul atamız dedi öldürmüş. Düşün Ertuğrul Gazi'yi bu ülkede insanlar diziyle tanıdılar. Siz bakmayın öyle asıp kestiklerini. Öyle o diziyle tanıdılar ha. O dizi ne dediyse o şu anda. Bütün bildikleri de o. O yani açı hakkında bir şey okumamışlar. He dedi abi biz öyle biliyoruz dedi. Öyle dedi anlatıyorlar dedi. Dedim siz inandınız mı ya sizce dedim bu tarihi bir gerçek mi? He abi dedi. Tarihi bir gerçek. Oğlum dedim Baycu Noyan geldi Anadolu Selçuklu ordusuyla geldi. Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıktı. Valisini atadı. Haraca bağladı çıktı gitti. Nerede öldüğü de belli değil adamın. Girin araştırın abi. Baycu Noyan'ın nasıl ve nerede öldüğünü tarihçiler açıklayamıyor. Hepsi birbiriyle çelişkili. Yani ama Selçuklu'yu yıkıp haraca bağladığı bir gerçek. Bu bir gerçek bak, tarihi gerçek bu ama çarpıtılıyor. Tabii dizide bir kahraman. Ya niye sahte şeyler yaratıyorsunuz?
Yavaştan kapanışı yap.
Evet. Şarj uyarısı yapıyor sevgili kameramanım. Burak, çok çok teşekkür ederim kardeşim.
Muhabbet çok güzeldi.
Eyvallah.
Rica ederim dostum.
Ben takipçilerim adına elini sıkıyorum ve teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Lütfen yorum yapın. Hatta bir tane yapın, bir tane yine yapın. Beğen tuşuna basın, beğenin ve bağlantıyı kopyalayıp WhatsApp'tan da bir eşe dosta atın. Ve özellikle Avrupa'dan takip eden takipçilerimiz süper teşekkürle bir katkıda bulunsun. Tek tük oluyor bu arada.
Abi sana katkıda bulunabilirler. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Lütfen artık aklınızı başınıza devşirin sevgili Türkiye halkları. Artık biraz kendinizle yüzleşin.
Korku üstüne yürüdüğümüzde yenebileceğimiz bir duygudur. Onu yenmek için üstüne yürümemiz gerekir. Bu bir ayaklanma çağrısı değildir. Aman AKP'li terörler işi oraya çekmesin. Biz ancak hakkımızı talep edersek alabiliriz. Siyasetçilere koşulsuz şartsız güvenmeyin. Onlara belinizi bağlamayın. En çok önce kendinizden emin olun ve toplum olmak için uğraşın. Bir toplum olun. Toplumcuklara bölünmeyin. Toplum olun. Bütün farklılıklarıyla birbirinizi kabullenin, sevin.
Sevin.
Yani bu dediğimi de şimdi LGBTİ artı bireylere bir mesaj mı diyor acaba diye değil. Bu böyle genel anlamda evrensel bir söylemdir. Biz her zaman gökkuşağını dışlayan, gökkuşağının dışladığı o siyahtan tarafız. Haktan, adaletten ve hukuktan tarafız. Böyle bir ülke yaratmak istiyoruz. Korkmayın. Birileri tutuklanabilir. Bedel ödenebilir. Ben de tutuklanabilirim. Siyasetçiler de tutuklanabilir. Nazım Hikmet'in de dediği gibi sen yanmadan, ben yanmadan, biz yanmadan karanlıklar çıkmayacak aydınlığa. Aydınlığa herkes bunu böyle bilsin. Rica ediyorum artık.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.